İyi akşamlar arkadaşlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Soraka'dayız. Sevdiğim güzel bir çar. Uzun zamandır da oynuyorum ama bir türlü kostüm denk gelmedi. Uygun bir kostüm alacağım ama onu da bir türlü uğraşamadık ya.
Bu çağrıya kulak veriyorum.
Neyse. Şimdi güzel bir çıkacağını, güzel bir maç çıkacağını umuyorum. Yanımda Ezreal denk geldi. Mühendis Bey'miş ismi. Aha.
Yıldızların gücü adına.
Dakika bir gol bir. Kim bu? Jinx. Alır mıyız onu? Bence sen onu alırsın. Ben seni arkadan fullerim baba.
Zarafetle.
Çok güzel. Q açayım.
Huzur ve sükunet için.
iki level olayım. Q açayım. Sürekli bir Q atmaya başlayacağım size. Mesela böyle. Şu an kaç saniye? altı saniye W'muz var.
Tüm dünyada denge.
Hadi oradan.
Her nefes değer.
Oradan tutmaması gerekiyor. Kaçtım ben oradan ama olmaz öyle şey. Abi be.
İyileştirmek ve korumak için.
Hayır tabii ilk başlarda zorlanacak. Normal. Çok normal. Şunu alıyorum.
Yardım elimi uzatıyorum.
Ambessa geziyor etrafta. Hadi oradan. Ben Jinx'e hedef almıştım. Pardon.
Yolum aydın.
Morgana'ya hedef almıştım. Jinx'e patlattık. Yapacak bir şey yok. İlk kanı döktük. İlk kan bizde. Tertemiz. Şunu bir can basmayacağım. Önce bir kendimizi kollayalım. Belki karşı jungle gelir, bir şey olur.
Mid'de dayak yiyor. Öldü mü? Öldü.
Kalpleri nefret.
Ki de öldü. Tabii ki de. Olmazsa olmazlarımızdan. Cassiopeia öldü ama Jax'i yakalayamaz o. Şöyle küçük bir totem.
Her adım yeni bir yolculuk.
Go. Neyse sen benden hızlısın zaten. Hadi. Aa. Kayle normal. Ölmesi normal. Ama bundan sonra ölmemesi daha iyi olacaktır tabii.
Bu çağrıya kulak veriyorum.
Barikat kasalım olabildiğince. Ha, adam hemen önümüzde.
Yıldızların gücü adına.
Şüş. Şüş. W atacak.
Zarafetle.
Ben nasıl yakalandım ya? Yalnız bizimki güçlü. İyi vuruyor.
Huzur ve sükunet için.
Acımasızca vuruyor bizimki. <clears throat> Güzel. Totemini de bastı oraya. Herif oynuyor ya. Mühendis Bey. Ay.
Tüm dünyada denge.
Ayırdık onu. Ayırdık onu. Abi Jax geldi ya.
Hissetmek gerek.
Çok güzel. En azından asistim oldu. Abi onu da çıkarttılar. Kaçtı.
Her nefes değerli.
Jax yine kaçtı. Oh. Kyle bir kill almış. Bizimkiler burada böcük avlıyor. Geldim. Geldim.
İyileştirmek ve korumak için.
Base'e gideceğim mi? Gitme lan. Geldim.
Yardım elimi uzatıyorum.
Dayı nasıl yakalandın onu ya? Bak bak.
Yolum aydınlık.
Direkt bana karşı çıkacak ya.
Her adım yeni bir yolculuk.
Ölme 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 ölme. Adam şimdi ultiyle bir çıkıyormuş. Çiğ köfte yapacak hedefimizi. Bak bak yapma.
Bu çağrıya kulak veriyorum.
Bunu da alırsın. Al bunu da. Bunu da al.
Yıldızların gücü adına.
Ölmedi. Öldü. Çok güzel. En azından ulti geldi. Güzel. İyi geldi bu. Şimdi bir kefaret, ardından şunu çökeceğim. Anda zaten sonrası durdurulamaz. Ultim var Yasuo. Ultim var.
Zarafetle.
Yasuo girersen halledeceğiz.
Yıldızlar duyun beni.
Oğlum. Hayırdır lan?
Huzur ve sükunet için.
<laughs> Ay işte yani Soraka çok zor bir hero. Ben takımdan kaçmaya çalışıyor.
Tüm dünyada denge.
Yapma. Yapma. Ölürsün orada. Yapma.
Her nefes değerli.
Ben bir base'e gidiyorum kanki. Ben burayı iyi kurtardım. Orada bir şey varmış.
Bence orayı zorlama ya. Manam yok, manam gittim ben.
İyileştirmek ve korumak için.
Yapma işte, zorlama dedim ben ya. Yapma işte şunu. Abi babacığım. Ama biz bunu hırs ya.
Yardım elimi uzatıyorum.
Hadi. Nereye gideceğim? Yetişebilir miyiz ölmeden? Yetişemeyiz değil mi?
Yolun aydınlığı.
Ezreal'ın yanına gideceğim tekrar. Dayılı ölme.
Gereken yapılmalı.
Totemlemiş. Ölme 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 geldim.
Her adım yeni bir yolculuk.
Oğlum. Ya sen Brand değilsin abi. Sen o kadar bir şey yapamıyorsun. Şunu alman bir şey değiştirmiyor. Brand olsan hadi neyse diyeceğim.
Bu çağrıya kulak veriyorum.
Dayı vursana. Heh.
Gücü adına.
Öldüm.
Yaşa.
Şuradaki totemini patlatalım. Bu buna bu kadar yeter. Sen bir base'e git abi, artık yeter.
Zarafetle.
Sen gitmiyorsan ben de gitmiyorum. Ama benim işim kalmadı. Ben X P alayım diye duruyorum burada. Tabii ki de B'ye gideceğim. O onu alır. Ya bu nasıl bir hırsları, bir sal millet ya. Mühendis ya. Adam her şeyi bak cetvel gibi ölçerek giriyor. Geldim. Totem var.
Huzur ve sükunet için.
Yapma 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 yapma, ölme.
Tüm dünyada
Tertemiz ilk kuleyi çöktük. <clears throat> Aha. Burada totemleri varmış. Bu da geldi zaten kefaret. Güzel olur. Bunu kasacağım. Aslında bizim herif kefaret almasak mı? Alalım ya. Komple bütün takıma yararımız olur. Bunu alacağım. Şunu alacağım. Rabadon çıkacağım. Zaten oyun bitiyor.
her nefes değerli.
Bir tane şey alalım. Hadi gidelim buradan. Hayır kastı ya reis. on altı leveli bekliyor uçurmak için. Güzel. Ejderi çözdük.
İyileştirmek ve korumak için.
Hah. Yakalandın dostum. Kyle dikkat.
Yardım elimi uzatıyorum.
Kyle dikkat.
Bir de şuna bak.
Oğlum bak Kayle dikkat dedim işte ya. Kayle dikkat dedim ya.
Yolun aydınlık.
Dedim dedim. Adam belli zaten böyle olacağı. Oğlum o sana hasar veremez. Bitti onun işi artık. Kastım ben. O sana hasar veremez.
Her adım yeni bir yolculuk.
En güzeli bu bak. Tertemiz, free, sakin bir oyun abi. En sevdiğim. Sevdiğim, en sevdiğim.
Bu çağrıya kulak verdi.
Umarım burası dünya mirasına dahil değildir.
Mario gibi ejder öldürdü. Hmm. Bu adam A P gücü de var. Ben önce bunu alayım. Bizim adama yardımımız dokunsun. En azından A P kastırırız herife. Ama önce bu ya. Bu olmazsa olmaz abi. Ya ambulans Soraka'nın bir önemli bir şeyi yok zaten.
Yıldızların gücü adına.
Bak, minyon bile almıyor. Ya alırsan eyvallah. Ayakkabı alırsan eyvallah. Ben hiç kullanmıyorum bile. Gerek duymuyorum. Yani eksikliğini çok gördüm. Doğru. Ama yani ihtiyaç duymuyorum abi.
Zarafetle.
Zaten koşmak istediğim kişiye ölümüne koşuyorum yani. Sana bir can basalım da sen de bir faydalan.
Huzur ve sükunet.
Şaşırdın mı?
Burayı mı vursan acaba? Heh.
Dünyada denge.
Yerdeki eserleri toplayacağım.
Topla. O ne lan?
Her nefes.
<laughs> Ay ulti basamadım. Bassaydım iyiydi. Bu ne? Buna mı gidiyorduk? Aldık artık ama değiştirebilir miyiz? Şuna, şuna döndürebiliriz. Döndüreyim mi? Hepsine iş yapar. Aynen öyle. Kızgın buzağına döndüreceğiz. Yapacak bir şey yok.
Güzel kaçtı. Totem var.
İyileştirmek ve korumak için.
Ölme geldim.
Yardım elimi uzatıyorum.
Abi base'e gideceksen boşuna yürüttürme beni ya. Şuraya bir şu böceğin arkasına. Yasuo'ya gidelim.
Yıldızların gücüyle.
Öyle dertli dertli bakma, gören olmaz, gören o
Yolum aydınlık.
kalbinden söyler.
Hayat bu. Her adım bir.
Acımasızca. Kyle beni iyi korudu orada. Bye bye.
Bu çağrıya kulak veriyorum.
Bunlar zaten F F verecekler birazdan. Öyle dertli dertli bakma, gören o, gören olmaz, kalpten söyler.
Yıldızların gücü adına.
Tamam ben götürürüm gerisini. Ule beni yakalıyordu arkadan. <laughs> Oğlum siz bu bize kim olabilir? Ben şuraya minnak bir totem, bir de şunun altına alabilirim.
Huzur ve sükunet.
Tut. Öst. Bir rakip katledildi. Avcılık online.
Tüm dünya Görün.
Bakalım, hadi bakalım. Öst. Şurada totem.
Her nefes değerli.
Dayı dayak yeme. Çok güzel. Mükemmel koruduk herifi ya. on numara koruduk abi. Seviyorum böyle oyunları. Şunu bir salayım bakayım kim var. Renekton.
İyileştirmek ve korumak için.
Şurada da totem var.
Yardım elimi uzatıyorum.
Çabuk bitti ya. Help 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 help. Abi ulti yedim kafama. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Soraka'yla bu sefer rahat bir oyun geçirdik. Ben de beklemiyordum. Yanımdaki arkadaş sağ olsun güzel oynadı. Kim bu tanımıyorum ama ee, güzel bir oynayış sergiledi. Hatta bizim jungle bile bayağı iyi oynadı. Şöyle herkese attım bu sefer. Tamam. Terfi ettik altın bir. Geçen gün tabii plata çıktık. Plata çıktık. Hemen arkasından nazar değdi. Altına düştük geri. Maalesef bazen düşüyoruz işte ama şu an gördüğünüz üzere terfimizi de sağladık. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Herkese iyi akşamlar, iyi günler.